Arkadaşlar şimdi video çekiyoruz. Bu video ismi ne olsun bilmiyorum. Şeyin isminin ne olacağını bilmiyorum. Eşyaları parçalayacağız, böyle garip grup eşyalar. Bu 30 yıllık bir şey. Antika bir mikser. Yani bayağı bir parçası, elim yapış yapış oldu. Biber sos. Bakalım ne çalışıyormuş. Şurası çalışıyor, bu hız göstergesi sanırım. Yakından çekemiyorum. Neyse, güzel görünüyor umarım. Sonra buradaki düğme. Şunun üstündeki düğme çalışmıyor. Şurada bir tane bölme var, açılıp kapanıyor. Burası bakalım nasıl açabiliriz, nasıl açabiliriz, nasıl açabiliriz. Ne olduğuna dair en ufak fikrim yok. Bak, bakın şurada yazıyor. Yakınlaştırırım ben. İşim bittikten sonra. Evde video çekmek zor. Yine baskına uğradım. Bu ne? Bunun şeyi yok. Vidası yok. Hadi başlayalım. Matkap neden kullanmıyorsunuz diye sorabilirsiniz. Matkabın nerede olduğunu aramaya üşendim. Ha, ben size malzemeleri tanıtmadım. Burada bir çekicimiz var. Sinirlenirsem dalacağım. Burada bir tornavidamız var. Yıldız. Sıradan bir tornavida işte. Burada şey var işte. Pense var, keskin uçlu. Bu da keskin uçlu olmayan pense var. Bu da şey var. Çekişten daha ağır sinirlenirsem farklı şekilde. Neyse, hızlı olsun video. Atalım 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 atalım. Abi niye çıkmıyor? Çıkabilirsin.
A few moments later. 1 hour later.
Zafer. Bir tanesini çıkarttım. Ama bu çivi kullanılırmış.
2,000 years later.
Burası paslı bir şey. Çöp bu. Şimdi açtık. Bir kameraya getirdim. Kardeşini ufak bir kavgadan sonra. Bunlar ne? Çikolata. Annem beni kızacak. Dövecek annem beni. Daha çok peçete getirmeliydim. Bari su gereksiz şeyden kurtulalım.
Açalım bakalım. Zırhını çıkartalım adamın. 30 yıllık, 30 yıllık. 30 yıllık çikolata görmek ister misiniz? Biraz mideniz bulansın. Niye hı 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 hı. Kötü gülüş. Hayatınızda hiç çikolatayla paslanmış bir şey gördünüz mü? Ben şu an çikolatayla paslanmış bir şey gördüm. Burası çikolata. Her tarafı çikolata olmuş. Şöyle çıktı. Aletlerinden kurtulalım. Bu motor inşallah çalışıyordur. Çalışıyorsa ben bu motoru direkt sökerek kullanırım başka bir şeyde. Su pompası yaparım mesela. İnşallah yine çekip yüklemediğim videoların arasına girmez. Ben çok video çekiyorum normalde. Kanalda gördüklerinizin 10 katı belki de 20 katı videom vardır. Çoğunu sevmediğim için yüklemiyorum. Güzel olmadığını bulmadığım için. Böyle garip grup içeriklerle. Çığlık atmayı kes Sedat, inlemeyi kes. Yalama olma lütfen. Yalama olma lütfen. Görüyorsunuz mu? Yalama oluyor. Acı. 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 Ha, ben ne diyecektim? Söyleyeyim size. Bu tarz videolarda istiyorsunuz mu lan? Yani böyle bit pazarından falan eşyalar alıp böyle onları böyle dönüştürüp parçalayayım. Belki ileride bu parçalarla bir şeyler yaparım. Altın falan çıkartırım ya da farklı malzemeler yaparım. <laughs> Sana ne olmuş? Video düşündüğümden daha iğrenç olmaz umarım. Kırdım. Bak kırdım sırayı. Sırada motor var. Ay. Biraz açı böyle kalsın dedim. Açıyı değiştirdim. İnşallah güzel yapmıştır. Kardeşim ayarlıyor onu. Ona süsleyin. Onun işleyin. Beni işlemeyin. Bu tek parça. Ben nasıl çıkartacağım bunu?
Ha, ben size şey göstereceğim. Bakın markası merak edenler için bu. Benim her yerim çikolata oldu ya. Bir dahaki sefere eldiven falan kullanacağım. Bilmediğim yerde benim bir şeyim var, çivim var, şeyim var. Bir şekilde ayrılması lazım. Kablolarını koparmak istemiyorum. Abicim hiçbir parça hareket etmez mi? Bu makine bozulsa tamir ettirmek istesek ettiremeyecekmişiz. Adamlar açamayacakmış içini. Şimdi alet değiştiriyoruz. Bunu alıyoruz elimize. Sonra plastiktir umarım. Ah, elim gitti. Demirmiş. Demirmiş arkadaşlar. Help me. Yardım edin. Yardım edin. He. Bakın. Şuraya sokuyoruz. Ay, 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 ay. Çıkabilirsin kanka. Ben niye böyle bir şeye kalkıştım? Hı. Zafer. Ne değişti? Hayatımda. Yetti ulan. Aa, çekiç işe yaradı. Çekicin gücünü hafife almayın kankalar. Dostlar. Adamı delirttiniz lan. Adamı delirttiniz lan. Hı. Hurda. Tamam, güzel. Birazcık daha para kazandık buradan.
Yani onu istediğim şeyi aldım ben. Bu daha fazla parçalanmaz. Bu bütündür bu aletler. Bunu daha önce bir arıtıcının içinde de parçalamıştım. Böyle bir şey çıkmıştı. Bu dönüyor. Yani sonra şöyle anlatayım size. Burası şey. Tabii doğru mu bilmiyorum. Yanlışsa da linçlemeyin. Buraya elektrik geliyor. Bu elektrik şeyler bakır kablolar durmadan elektrik geçiriyor içinden. Elektrik geçiriyor, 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 geçiriyor. Ondan sonra burada bir elektromanyetik alan oluşuyor. Bu da buradan da elektrik geçiyor. Buradan da elektromanyetik bir alan oluşuyor. Mıknatıs etkisiyle dönüyor böyle. Uuu, böyle filmlerdeki gibi. Dönüyor, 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 dönüyor böyle. Bunların iyi tarafı güzel mıknatıs olur herhalde. Yok, çekmiyor mıknatıs değil şimdi. Elektrik vermedi. Bu çok değerli bir parça. Motor. Bunu ben kullanırım. Bununla uçak motoru bile yapabilirsin, hava geri ver. Şu öndeki plastiği çıkartırım ben sonra. Neyse şunu ayıralım. Bunu buradan kesin. Ayırmak için çıkmıyor. Kabloları sonra birleştirirsiniz. Zaten bu ikisi ayrı bir kablo. Bu kablo birleştirmek için kullanılan bir alet. Sonra ben bunu çıkartırım içinden. Neyse ben sonra bunu parçalarım. Elimize ne geçti şimdi sonuç olarak? Bir elektromanyetik motor. Çok havalı söyledim de şimdi muhtemelen farklıdır. Ama motor. Onun çok ağır olan kardeşi çalışma şeyi. Bu da demir, bu da demir. Burada demirler. Onları beraber tutmak için yarayan. Daha çok burada demir. Şimdi son şeyini beraber yapalım. Tekrar yapalım mı? Neyse işte. Anlattım size. Bu plastikler. Kamera açısını değiştirdik. Plastikler. Biraz kırılmış çarklar. Daha çok kırılmış. Buna ve burası kesilmiş bu. Erimiş. Erimiş. Yanmış.
Çark var. Ve istemeyeceğim kadar çok 30 yıllık çikolatalı kek ve plastik parçacıkları. Neyse. Ay, mikrofon gitme. Sen şuradan geç. Sen şuradan. Görüşürüz arkadaşlar. Ellerim bu güzel, çok mu güzel değil mi? Eldiven takacağım bir dahaki sefere. Neyse, videoyu burada bırakıyorum. Daha fazla böyle video istiyorsanız söyleyin. Bit pazarından alayım ya da istediğiniz bir alet varsa parçalamamı istediğiniz. Ondan sonra kullanacağım. Depoya atayım. Onun da videosu gelir belki ileride. İstediğiniz daha fazla alet varsa söyleyin istediğim gibi. Parçalayayım. Sevdim bu işi. Ha ha ha. Bitiriyor olur. Şunu kırsam mı ya? Çok ses çıkar. Oğlum. Kırılmıyor ki, çok sağlam. Çok gereksiz ses çıkar. Neyse. Kıramadım. Ortaokuldayken ses sanatçısı olmak istiyordum. Bazen sesim güzel. Ha bak. Nasıl çalışıyor. Bu aletin bir tane ismi vardı. Onunla aynı mekanizma sanırım. <laughs> Sondaki kablo kopmuş. Neyse. Bu kısmı koymam muhtemelen. Bye bye.